Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modu güncelledim. Kanka bu arada sen bir dene, yoksa ben sana yapacağım. Hala yapmaya çalışıyorum. Biraz zorluyor bakın. Cringe'li oluyor bunlar. Cringe. Şimdi bunlar burada duruyor. Bazılarını göstereyim, bazılarını sonra göstereyim. Bu Herobrine Store. Bazılarını göstereyim. Bir dakika. Bakın. Gördünüz mü kanka? Şey, olmuyor lan. <laughs> Ayı gibi yaptım. Çok kötü oldu lan. Şey, bu ne işe yarıyordu lan? Böyle uçmuyor muydu? Uçuyordu. Şimdi kapatayım. Karakteri değiştireyim. Bekle. Karakteri bir şey yapayım arkadaşlar. Bu arada modun linkini aldım. Burada benim bacağım var. Bacağım duruyor. Nerede? Şunu alalım. Bekleyin bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada müzik de var. Onu söyleyeyim bakın. Attım, bekleyin biraz. Çalmaya bir daha atayım. Olmadı. Olmuyor lan. Müzik. Oldu. Arkadaşlar. Dayanıyorum. Ayı mısın sen? Nasıl böyle şey? Burada Bobby'nin şeyleri. Ama bu da daha iyi. İyi, aynısı bu. Bu eşya. Oh my god. Bak şurada da, burada da şeylerimiz var. Güncelledim. Bazı şeyler kaldırdım. Evet. Kral tacı.
Bu ne lan? Ne yaptım ben? Ho! Ne yaptığımı unutuyorum ya. Burada güzelmiş. O görün efekt de veriyor. O şu askerin kıyafetlerini döneceğim. Asker kıyafeti. Nerede o asker?
Polis gelmeden kaçmam lazım. Tamamdır. Ay karnım hala aç. Biraz daha bir şeyler yiyeyim. Ama üstümde hala bu kıyafetler var. Bir yere gidersem hırsız olduğumu anlayabilirler. O zaman gizli gizli alırım ben de.
Kıyafeti giydim.
Peşimde, peşimde.
Şimdi diğer sesi git, açalım sesi. Bunlar zaten çoktan vardı. Bunu biraz kötüleştirdim. Kötü olmuş. Bakın. Bu tavuk adam. Tavuk yaptık. Buralar bir kere tavuğa dönüşmüştü ya. Herobrine olduğunda. İşte onu yaptım. Şuraya atlamış. Glitchli küp ortamdan. Şimdi şurayı göstermiştim. Bu konki kıyafeti. Bakın bu ne işe yaradığını anlamadım ben de. Bu zaten benim ama bu ne? Hiçbir şey aramıyor sanki. 80 atıyorum ben şunları bir alayım. Bu da işe oldukları da anlaşılıyor.
Koş koş. Tamamdır.
Şöyle. Bu her zaman gibi bunu yapmıştım. Bunu da yapmadım ama yaptım mı? Yapmadım. Evet yapmadım. 2. No. Burada kodlar var. Bunun hem şeyi göstermiyor hem bir şeyi göstermiyor. Sabah yap ya, hiçbir şey gözükmüyor. Sabah ol artık.
İnanamazlar.
Kolların üstüne bakar mısınız? Kollar değişti bu arada. Bakın. Bak şeyleri yok. Bunu takayım. Bak. Şeyler çıktı. Görüyorsunuz değil mi?
Tamam. Ah, arabasını kilitlemiş.
<laughs> Nasıl? Dev yaptım. <laughs> Nasıl olmuş arkadaşlar? Kanka bu mod istiyorsan 50 abone de vereceğim. Yok ya da 20'de vereceğim. 30'da ve 20'de veriyorum arkadaşlar, unutmayın. 20 olduğu zaman veririm. <laughs> Bunu çok güzel olmamış değil mi? Çok güzel olmuş. Biraz şuraya kafayı düzeltmem lazım. TRMC benim adamı. Oo, çok güzel yapmışım lan TRMC'yi. Bu zaten bende var ama skini. TRMC gücü. Burada şey yaptım. Şuraya bak. Ayulay hala ölmemiş. TRM bu biraz daha böyle giderse bir şeyden daha uzun olacak. Devam. <laughs> Buradan biraz şey olmuş olabilir ama işten böyle biraz gözükebilir ama neyse. İşte böyle sıkıntılı ama dışarıda iyi arkadaşlar. Moda vereceğim ama 1000 abone de vereyim ya da. Yok, 1000 abone olmaz. Direkt bak abonelikten çıkartayım. Şuraya şunu yaptım bir de. Oha lan, benden daha büyük göremiyorum. Ekrandan daha büyük göremiyorum. Boyaklar kısmına da bir şeyler yaptım. Ya yapmadım mı? Yaptım mı? Yaptım da hepsini yaptım. Yaptım. Şurası biraz iyi olmuş. Nasıl olmuş?
Selam tekrardan. Devam edelim. Bak, bitti burası. Şimdi burada. Burada maske var. Hızlı geçeceğim. Video şimdi uzun olacak. Ya da gelince görürsünüz ya. Direkt bloklara geçeyim. İşte böyle bloklar. Simsiyah. Simsiyah yaptım. Dünya neden siyah diye sorabilirsiniz. Bu aynı sürüm değil kanka. O yüzdendir. Siz hangi sürümde oynuyorsanız o sürümde oynayın. Benimki böyle. Benimki bu sürümde. Kanka bu arada senin skinin hala bende duruyor. Bekle göstereyim. Bakın. Senin skin kanka hala bende. Sana yapacağım, merak etme bir gün kanka. Yoruma yazın, ben hangi sürüm olduğunu söylerim. Ben bu sürümde oynuyorum. Bay bay.